Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi bir Toty videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, artık Toty başlıyor arkadaşlar. Öncelikle bu sizlerle bu videoda em, Toty adaylarımızı seçeceğiz gençler. Videonun altındaki linkten sizler de Toty adaylarınızı seçebilirsiniz gençler. Ve yine videonun altındaki linkten FIFA yirmi bir satın alır ve FIFA yirmi bir FUT Points'ler de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi videonun altındaki linkte var. Ama dediğim gibi sizler de bu videodan sonra videonun altındaki linkten oylamaya katılın arkadaşlar. Sizlerin ve benim oylarımla e, bu yılın takımı seçilecek. Boom dedik, on ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki linke tıkladığınız zaman böyle bir ekran açılıyor gençler. Ben de sizler gibi o linkten katılacağım bu Toty seçimlerine. Ee, bu arada sizlere hem Instagram'da hem YouTube'da anket yaptım arkadaşlar. Bir tane forveti sizler seçecektiniz ve gerçekten sizlerle inanılmaz gurur duydum gençler. Hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Görmüş olduğunuz gibi sizlere sormuştum ki hangi Toty forvet adayı gelsin? yüzde otuz dördünüz Lewandowski demiş, yüzde yirmi yedi Ronaldo, yüzde on dört Messi, Haaland, Mbappe, Neymar, Salah, Mane diye gitmiş. Şu yönde sizlerle gurur duydum arkadaşlar. Ronaldo veya Messi'cilik yapmamışsınız. Gerçekten hak eden ve yılın futbolcusu seçilen, kırmadığı rekor kalmayan Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Lewandowski'nin hakkını vermişsiniz. Adamın dibisiniz gençler. Adamın dibisiniz. Oy verenlerle gurur duydum Lewandowski için. Arkadaşlar o zaman direkt e, adaylarımızı tanıyalım öncelikle. Oradan da devam edelim. Bu arada birazdan maç da yapacağız rüya takımımızla. Pusuda olun. Öncelikle gençler forvet adaylarımızı şöyle bir tanıyalım. Andre Silva. Andre Silva seçilemez. Ben Yedder, Benzema, Caputo, Ronaldo var benim adayım. Di Maria, Dybala, Grealish, Haaland benim adayım. Immobile, Ings, Insigne, Joao Felix, Joselu, Harry Kane, Kramaric, Lewandowski zaten seçildi. Lukaku, Mane, Mbappe, Messi benim adayım. Neymar, Muhammed Salah, Sterling, Suarez, Vardy. Çok fazla adayımız var gençler ama maalesef sadece üç kişi seçebiliyoruz. Öncelikle Lewandowski reisi bir seçelim gençler. Şöyle Lewandowski'yi alıyoruz ve forvetimize koyuyoruz. Hoş geldin Lewandowski. Bunu sizler seçtiniz. Sonra gençler tabii ki bence Haaland da çok hak etti. Neymar da çok hak etti. Mbappe de çok hak etti. Ama ben oyunun güzelliği yönünde oy vereceğim gençler. Bu gerçek dünya seçimi değil. Bu FIFA'nın FIFA yirmi bir oyun seçimi.
Ve ben oyunda mutlaka Totti Ronaldo'yu görmek istiyorum arkadaşlar. Paket açılımında heyecanlanmak istiyorum sizlerle. Geçen yıl biliyorsunuz beş altı tane Totti çıkartmıştık. O yüzden bir diğer oyuncum Ronaldo olacak. Ve yine çok beni heyecanlandıran dandik bir pakette Messi mi diyeceğim, heyecanlanacağım paket açarken diğer forvet adayım da Messi gençler. Böylelikle Ronaldo, Lewandowski, Messi forvet adaylarımız. Hemen orta sahaya geçelim arkadaşlar. Orta sahada Aouar var, Bruno Fernandes var. Oyun bence çoğu kişi seçecektir. Oyunda çok iyi oynuyor. Kevin De Bruyne zaten Premier Lig'de yılın orta sahası seçildi. Onu görmek isterim. Fekir, Gomez, Gosens, Guerrero, Henderson kimmiş bu adam? İnanılmaz hak etti arkadaşlar. Bayern Münih'li adam. Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Almanya Ligi'ni falan kazandı. Henderson, Kovacic, Kroos, Luis Alberto, Merino, Parejo, Renato Sanches, Sabitzer, Son, Stindl ve Thiago var. Evet gençler, üçüncü adayımız. Ee, oyunda kimi görmek isterim ya? Aslında Son fena değil. Ama Son S L O olarak gelir. Arkadaşlar ben oyunda başka kimi görmek isterim biliyor musunuz? Bruno Fernandes. Bruno Fernandes kimmiş bu adam ve Kevin De Bruyne de benim orta saha adaylarım oldu arkadaşlar. Ee, oyunda Totilerini görmek isteyeceğim isimler. Şimdi defanslara geçelim. Acerbi, Alexander Arnold, Amavi, Angelino, Alphonso Davies inanılmaz hak etti gençler ve oyunda mutlaka görmek istiyorum. Ee, o da Şampiyonlar Ligi'ni kazandı, Almanya Ligi'ni kazandı. Angelino, De Vrij, Ginter, Hernandez, Hummels, Jesus Navas, Jordi Alba, Kimpembe, Laporte, Marquinhos, Robertson, Sergio Ramos hak etti ve oyunda mutlaka görmek istiyorum kralı. Ee, Van Dijk'ın ayağı kırıldı. Bir yıldır oynayamıyor. O yüzden bence Van Dijk seç Van Dijk'ı seçen olmaz gençler. Sağ bek kaldı. Yine mi Arnold ya? Ama Arnold'un çok fazla özel kartı çıktı zaten. O yüzden Arnold biraz sıkıntılı gibi gençler. Ee, kimi alsam diye bakıyorum. Ben yine seçenek olmadığı için İngiltere Ligi şampiyonu Alexander Arnold'u seçeceğim. Ve yine arkadaşlar bir diğer stoperim de bir yıldır ayağı kırık olmasına rağmen oyunda görmek istediğim Totti Van Dijk olsun. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem biraz hak eden, yüzde elli hak eden, yüzde elli de oyunda görmek istediğime göre oy veriyorum. Yani normalde Van Dijk hak etmedi. Alexander Arnold şüpheli. Ama kaleci adaylarımızdan da Alisson var, Courtois var, Ederson var, Hradecky var. Armutman'dan da Keylor Navas ve Manuel Neuer var. Arkadaşlar bence tabii ki hem Şampiyonlar Ligi'ni kazanarak hem de Almanya Ligi'ni kazanarak geçen yıla damgasını vuran Manuel Neuer de kalede olsun. Ve işte Ümidi ailesinin yılın takımı. Sizler de hem videonun altındaki linkte oylamaya katılın gençler hem de yorumlara yazın bakalım. Sizce hangi on bir olmalıydı?
Benim on birim Ronaldo, Lewandowski, Messi, Bruno Fernandes kimmiş bu adam, Kevin De Bruyne, Alphonso Davies, Sergio Ramos, Manuel Neuer, Van Dijk ve Alexander Arnold. Oyunu gönder diyorum ve boom, oy gönderildi. Haydi bakalım, işte benim yılın takımı. Ve gençler, rüya takımımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, bugün bir tane stoper ve bir tane sol orta saha getireceğiz rüya takımımıza. Bildiğiniz gibi efsane kartlarla, efsane isimlerle bomba gibi oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle gençler, ilk gelecek olan efsanemiz için e, bu kadro kurma görevini yapmak gerekiyor. Bir İspanya oyuncusu, bir nadir oyuncu, yetmiş beş rating, yetmiş kimya. Ben bu şekilde kurdum takımı. İsteyenler sizler de kurabilirsiniz. Bunlar elimde olan oyunculardı. Kadroyu gönder diyorum. Ve gençler, boom! Fernando Hierro. doksan birlik bir stoper geliyor arkadaşlar rüya takımımıza. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş üç hızlanması var. seksen üç dayanıklılık, savunması doksan üç. Tam bir makina. Hoş geldin Fernando Hierro. Ve gençler, ikinci gelecek efsanemiz için de bir İngiltere oyuncusu, bir nadir oyuncu, yetmiş beş rating, yetmiş beş kimya lazımdı. Ben de yine elimdeki oyunculardan böyle bir takım kurdum. Sizler de bu oyuncularla bu görevi yapabilirsiniz. Ve yine rüya takımımıza gelen bir isim arkadaşlar. Boom! John Barnes. seksen dokuzluk sol kanat, onu sol orta sahada oynatacağız. doksan hızı var. Fizikseli seksen beş, şutu seksen yedi, pası seksen beş. Yine mükemmel bir kart. Hoş geldin Barnes diyoruz. Ve gençler, böylelikle stoperi seçiyoruz ve Fernando Hierro Ümidi ailesinde. Bir de sol orta sahayı seçeceğiz. Ama şöyle sol kanat diyelim. Ve Barnes, hoş geldin Ümidi ailesine diyoruz arkadaşlar. Böylelikle seksen dokuz rating yüz kimyayız. Neredeyse yüz doksanlık bir takımımız olacak. Haydi bakalım gençler maça. Ve gençler, Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var stadımızda, görmüş olduğunuz gibi stadımız yıkılıyor. Gittikçe geliştirdiğimiz, gittikçe güzelleştirdiğimiz bir stat gençler. Ümidi Army Manchester United'a karşı. Haydi bakalım. Ofansif diyeceğim ve Maradona ile başlıyoruz. Maradona, Maradona, Armando Diego Maradona. Şimdi pasımızı verdik Mbappe. Haydi Mbappe. Hocam, hocam adam öldü. Adam öldü. Şimdi Roberto Firmino. Şurayı gördük arkadaşlar. Akın beyler diyorum. Mbappe top istedi. Şimdi gördüm Mbappe'yi. Vur Mbappe. Top geçmedi. Bir daha vur Mbappe ve gol.
Mbappe atıyor arkadaşlar. Ümidi The Babo Man. Sebastian Zvalderloo. Boom diyoruz gençler ve bir sıfır öndeyiz. Mbappe. Orada Mbappe'yi mükemmel kaçırdım. Ve anı bekledik. Oturtturduk. Şimdi maç bir sıfır. Haydi beyler. Evet şimdi Barnes araya girdi. Verdi pasını Mbappe. O da bıraktı. Maradona vurdu ve gol. Maradona atıyor arkadaşlar. Ümidi Man. Boom. iki sıfır öndeyiz. Maradona. Evet, böylelikle yargı devam ediyordu. Evet gençler, şimdi ara paslar geldi. Araya çok güzel girdik. Van der Sar dikiyor upuzun. Güzel top. Yetişiriz. Pasımızı verdik. Maradona. Lala. Topu kaçırdık. Şimdi top bizde. İndirin beyler. Çek topu oğlum. Lala verdi pasını. Vur Mbappe. Vur Lala. İnanamıyorum. Gol kaçıyor. Veron indirdi şimdi. Haydi beyler dedim. Pasımızı verdik arkadaşlar. Roberto Firmino. Hala Roberto Firmino'da. O da bıraktı şimdi Veron. Şurayı gördüm Maradona. Oynuyoruz. Tekrar Maradona'ya. Vur Maradona ve gol. Maradona atıyor arkadaşlar. Ümidi man. Boom. üç sıfır oluyor Maradona. Koçum benim. Çok güzel alıyoruz gençler Maradona'nın golüyle. Yargımız devam ediyor. Oy, orada bir tehlikeli geldiler gençler ve Vardy'nin golüyle üç bir oldu. Haydi bakalım. Şimdi pasımızı verdik. Barnes. O da bıraktı arkadaşlar. Top Barnes'ta kalır. Yürü Mbappe diyorum. Mbappe alacak şimdi. Mbappe döndü. Mbappe gidiyor gençler. Mbappe topu çekti. Şöyle pasımızı verdik ve klasik bir ümidi golü gelsin diyoruz. Maradona atıyor. Ümidi man. Bu. Maradona inanılmaz bir kardı arkadaşlar. Tam bir yargı makinesi. Diego Armando Maradona. Kaptanımız atıyor. dört bir oluyor. Artık seksen dokuzuncu dakikadayız. Maçın sonlarına doğru geldik gençler. doksanıncı dakikalar oynanıyor. Haydi beyler diyorum. Bir çıkabilir miyiz? Şöyle bir pasımızı verdik. Hadi Lala. Zorlu oğlum orayı. Lala zorlayamadı ve artık birazdan maç bitecek gençler. Kaleci Ederson'da top. Çocuk da pes etti görmüş olduğunuz gibi. Mbappe aldı. Maradona topu kaldıracak. Ve maç bitiyor. Boom.
Rüya takımımızla dört bir kazanıyoruz. Ben altmışıncı dakikadan sonra saldım arkadaşlar. İstesem daha on beş yirmi tane gol atardım ama atmak istemedim. Ee, dört tane yeter, zaten uzun bir video oldu. Ve dört bir kazandık, görmüş olduğunuz gibi Maradona onla oynadı, Mbappe falan, takımımız bomba gibiydi be. Ve gençler bu bölümden sonra görmüş olduğunuz gibi bu efsane rüya takımımızda sadece bir sözleşmesi kaldığı için Van Bissaka'mıza, Veron'umuza, Roberto Firmino'muza ve Adama Traore'mize veda ediyoruz gençler. Gelecek bölüm e, buraya yeni oyuncularımız gelecek. Rüya takımımızı yenileyeceğiz gençler. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten sizler de yılın takımı oylamasına katılın gençler. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.